Evet, şimdi alakasız bir zamanda, neyse alakasız değil aslında, yani bekleniyordu ama biraz geç mi geldi bilemedim. Yani normalde oğlum mevzuyu anlattı işte, dur bir dakika dur anlatacağız. Plakam gelmiş kardeşim, tamam mı? Plakam gelmiş, plakamı almak için eve geldim. Aslında sadece bunun içinde değil, neyse falan filan cart curt. Plakam gelmiş, beklenen plaka geldi kardeşim. Asıyoruz plakamızı, çatır çatır sürüyoruz. Gerçi şu anda da sürüyorum ama plaka önemli. Şimdi arabayı koyayım, gidiyorum plakamı almaya. Göstereceğim. Hadi. Ben aslında bir sonraki video için evi çekmeyi düşünüyordum ama nasip kardeşim. Plaka önce geldi. Evi çekeriz, daha bu evdeyiz. Dur bir yerleşeyim, hazırlayayım. Daha yemek yiyeceğim zaten, antrenmana gitmedim. Hazırlanayım. Açılışı beraber yapıyoruz. Evet, şimdi bunlar bu ne? Bu da benim. Bu da benim. Asıl mevzu bu kardeşim. Tamam mı? Ne diyor? Bak, Orkun Esatoglu diyor. State of New Hampshire diyor. Yani hazır mıyız lan? Oğlum. Bakayım. Üf. Üf. Kardeşim ya. Çok iyi lan. Takıyoruz bunu. Etiket oluyoruz kardeşim. Şimdi bunu takmak için tornavida falan filan, bir de bunlara şeyini yapıştırmam lazım. Devam ediyorum. Bunu hafta sonu yapacağım. Hafta sonu şu an bugün ne günlerden? Perşembe. Perşembe, cumartesi ya da pazar günü takacağım. Onun da videosunu çekeceğim. Bu şimdilik dursun kardeşim. Geldi. Kaçında gitmiştim? Ayın 15'inde mi 17'sinde mi ne gitmiş yok. 18'inde mi gitmiştim? Yani bugün ayın 18'i, 19'u, 20 günde falan geliyor yani özel plaka. New Hampshire için ama. Boston'ı bilmem. Ben New Hampshire'lıyım kardeşim. Şimdi hava bir yağmur çiseledi ama hazır durmuşken şu plakaları takacağım. Plakayı almaya gittiğim zaman şunları bana verdiler. Yıl ve ay. Bunu tekrar 7. ayda şeye sokmam lazım. Bunun üstünde de yılı buraya yapıştırıyorsun, ayı buraya yapıştırıyorsun. Adamlar yapmış kardeşim. Adamlar her şeyi düşünmüş. Bak. 2024'ün 7. ayına kadar yasalız yani.
Araba olarak. Sonra tekrar arabayı şeye sokacağız. Inspection'a. Ya işte. Ki inspection tarihi de mesela benim 7. ayda doğum günüm. Herkesin doğum tarihine göre mesela bugün 10. aydayız. Eğer senin doğum günün 2 Şubat'taysa 3 aylık sadece inspection yapıyorsun. 3 ay sonra tekrar gidip aynısından bir daha yapman gerekiyor. Öyle de bir saçmalık var ama yapacak bir şey yok. Kural kardeşim. Bunları yapıştırdım. Şimdi gidiyorum önlü arkalı kop. Step. Bunun niye koptu? Şimdi şunu da yapayım. Haydi. Şimdi gideyim arabaya. Şunları monteleyeyim. Hadi gidelim. Şimdi önce şunu bir sokayım. Bir dakika. Bak. Görüyor musun? BMW vermiş kardeşim. 2024'ün 7. ayı. Dur be. Oğlum.
Oğlum ne güzel durdu be. <laughs> Dur arabayı şimdi geri alacağım. Ön tarafına çekelim. Bunlarda bütün arabaların hepsinin ön tarafında tek vida var. Yani tek dediğim sadece üstte var. Altlarda niye yok bilmiyorum ama hiçbirinde yok. Ben de o yüzden iki vida var zaten. Başka bir seçenek yok. Bunu da buraya çaktık mı? Biraz arabayı çekebilirdim ama neyse. Burada oğlum. Ortalı olsun kardeşim. Eşit olsun, ortalı olsun. Bakayım. Bence çok iyi oldu. Çok da güzel oldu. Düşmesin yani. 40 dolar para verdik da işte buna. Yani çok değil ama. Nasıl çok değil oğlum? 40 dolar az para mı? Saçmalama. Neyse tamam. Hadi bakalım. Şimdi etiket olmaya piyasaya çıkıyoruz. Bence güzel oldu. Gayet güzel oldu. Arabanın plakamısını hallettim. Sadece şu anda beklediğim tek şey ehliyetimin gelmesini bekliyorum. Ehliyet mevzusu biraz karışık. Şimdi Uber ve Lyft bir yıllık ehliyet istiyor. Ben ehliyetimi değiştirdiğim için bir yıl öncesinin, yani başladığım tarihi bu kağıt gibi bir şey verdiler bana. Onda yazmıyor. O hesapları açmak biraz zor ama sadece şu an ehliyeti bekliyorum. Ehliyet de geldikten sonra arabayla alakalı hiçbir şey kalmıyor. Neyse, bir sonraki video muhtemelen kesin olmamakla birlikte evin videosu olma ihtimali yüksek. Evi nereden tuttum, niye buradan tuttum, kaç paraya tuttum, kirası, cartı, curtu hepsi falan filan hepsini orada söyleyeceğim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Be safe.